Herkese merhaba, benim adım Sandy. Kulağa ne kadar garip gelse de ailem ve ben Çernobil'e taşındık ve bu sayede zengin olmayı başardım. Evet, herkes oradan kaçıyor ama biz değil. Şimdi size neler olup bittiğini anlatacağım. Bu videoyu beğenirken, yorum yazarken, soru sorarken belki siz de yakınımızda oturuyorsunuzdur. Kim bilir? Genel olarak oldukça sakin, ölçülü bir hayatımız vardı. Ama bu babam için yeterli değildi. Sözleşmeli bir iş buldu, jeologtu. Kendisine iyi bir maaş sözü verildi ve bu nedenle o ve annem Çernobil'de yaşamaya karar verdiler. İlk başta direndim çünkü arkadaşlarımdan ayrılacaktım ama aileme karşı gelemedim. Böylece o gün geldi. Eşyalarımızı toplayarak Çernobil'e gittik. Bilmeyenler için burası Ukrayna'da bulunan uzun zaman önce terk edilmiş bir şehir. Bütün dünya onu Çernobil nükleer santralindeki patlamadan tanıyor. Oraya vardığımızda görmeyi beklediğim resim tam olarak beklediğim gibiydi. Durumumu tek kelimeyle tanımlayayım. Depresyon. Aynen böyle hissettik. Bir noktada ailem buraya geldiklerine pişman oldular. Bu yüzlerinden belliydi. E sen de burayı nasıl buldun? Tam resimlik değil mi? Gri senin için güzelse evet. Hadi ama hiç arkadaşın olmadığını anlıyorum ama son şehirde de yoktu. Aslında vardı baba. Kim vardı? Shrek'teki Prenses Fiona mı? Lina sadece bir kez su çiçeği geçirdi ve sen ona üst üste üçüncü yıl yeşil canavar diyorsun. Sadece bir kez hastalandı ve sen hemen kusur buluyorsun. İlk birkaç gün bir apartmana yerleştik. Orada ne yapacağımı bilemedim. Babam bütün günlerini gece geç saatlere kadar işte geçirdi. Annem daireyi boyayıp düzeltmekle uğraştı. Bense yürüyüşe çıktım. Birbirine benzeyen birkaç evi dolaştıktan sonra burada kesinlikle arkadaş bulamayacağımı fark ettim. Ama birkaç dakika sonra başka bir şey buldum. Gelecekte hayatımı değiştirmeme yardımcı olan bir şey. Avluları dolaştım, hava çoktan kararmıştı. Ve aniden bir köpeğin havlamasını duydum. Onunla yüz yüze geldik ve bana ilginç bir şekilde bakıyordu. Hayatımın kaydığını anladım. Beni paramparça edecek diye düşündüm. Neredeyse ağzından köpürüyordu. Yavaş bir adım attım ve ayağımın altında bir sopa gördüm. Üzerime doğru ilerliyordu. Çok yavaş bir şekilde sopayı elime aldım. Köpek gözlerini kırpmadı. Daha doğrusu gözlerini benden ayırmadı. Ve aniden annemin sesi. Sandy eve gel. Köpek de benim gibi sarsıldı. Anneme doğru koşmak istedi ve ben anne koş diye bağırdım. Sorunun ne olduğunu hemen anlamadı. Aniden ıslık çaldım ve sopayı yakala diyerek fırlattım. Ve köpek onun peşinden koştu. Birkaç saniye kazandık. Bu sırada annem kendini toparladı, kapıyı açtı ve oraya girdik. Köpek vücudu demir kapıya çarptı. Sonra bir patlama sesi duyduk. Saklanmaya ve henüz kapıyı açmamaya karar verdik. Birkaç dakika sonra ortalık çok sessizleşti. Bir ışık buldum ve açtım ve önümüzde raflar, üzerinde farklı boyutlarda kavanozların bulunduğu bir oda çıktı. Yaklaştık ve kavanozların içindekilerini görünce şoka girdik. Annem kendini kötü hissetti. Ama ben onlara büyülenmiş gibi baktım ve kendimi alıkoyamadım. Kızım hadi eve gidelim, burası çok ürkütücü ve soğuk. Bu anne gördün mü? Bu bir kedi yavrusu mu? Bilmiyorum ve bilmek de istemiyorum. Çok korkunç gözüküyor. Hadi gidelim. Tartışmadım ama geri aklıma kazıdım.
Dışarı çıktık ve üniformalı bazı kişilerin köpeği siyah bir çantaya koyduğunu gördük. Bu bölge mutasyona uğramış hayvanlarla dolu olduğu için dikkatli olmamızı söylediler. Örneğin neredeyse bize saldıran köpeğin kulağı yoktu ve korkudan onları fark etmedim bile. Tüm bunlar radyasyonun etkileri mi diye sordum üniformalı adam başını salladı. Bir yerde bir laboratuvar vardı. Yerel bir bilim adamı kedi, köpek, domuz, kısacası hayvan yavrularını toplayarak onları kavanozların içinde tuttu. Canlıların mutasyonunu anlatmak için bir müze kurmayı planlıyordu ama zamanı yetmedi. Aynı radyasyondan öldü. Bu hikaye ürkütücüydü ama artık bu müzenin kimseye ait olmadığını biliyordum ve bu tek bir anlama geliyordu. Ertesi gün anneme birkaç saatliğine dışarıda olacağımı söyledim. Aslında kendime bir kamera aldım ve müzeye döndüm. Her kavanozun yüksek kaliteli fotoğraflarını çektim. Ancak o zaman içeriği bu kadar ayrıntılı gördüm. Bir yavru kedinin yanında üçüncü bir gözü vardı. Bir köpek yavrusunun iki kuyruğu vardı ve bazı yavruların altı pençesi vardı. Her mutant diğerinden daha da ilginçti. Biraz üzülmüştüm ama bu bir tür sanat gibiydi. Eve dönünce fotoğrafları işlemek için oturdum. Acayip bir şeydi. Instagram ve TikTok'ta bir sayfa açtım ve oraya fotoğrafları yüklemeye başladım. İnanılmaz bir hızla beğeniler ve yorumlar gelmeye başladı. Çok sayıda abone kazandım. Bir hafta sonra insanlar benden bölge ve genel olarak Çernobil'deki yaşam hakkında daha fazla bilgi vermemi ve yasaklı bölgelere girip mutantlar hakkında daha fazla şey göstermemi istemeye başladılar. Bunun başlı başına bir risk olduğunu ve çok zaman alacağını anladım. Sonra abonelerden biri bana bunun için ödeme yapacağını yazdı. Tink, o anda aklıma bir fikir belirdi. Ayrı bir ücret karşılığında çalışmaya hazır olduğum bir yazı yazdım. Hiç beklemiyordum ama gerçekten bana para göndermeye başladılar. Bir hafta sonra bazı seyahat acentileri tarafından Pripyat turları hakkında reklam teklifi geldi. İnsanlar daha önce hiç kimse benim gibi mutantları göstermediği için fotoğraflarımla ilgilenmeye başladı. Böylece ondan para kazanmaya başladım. Zamanla onları benden satın almak isteyen müşteriler ortaya çıktı. Bu durumda babamla tartışmaya karar verdim. Baba, bir şekilde mutantların satışını organize etmem gerekiyor. Bana yardım edebilir misin? Ben ederim ama korkarım annen seni satmamızı kabul etmeyecek. Baba ciddiyim. Eğer ciddi konuşacaksak uzun zamandır sana öz kızımız olmadığını söylemek istiyorum. Ne? Ne? Baba, bunun onunla ne alakası var? Satışın bununla ne mi ilgisi var? Ben bir daha satış yapmam. Geçen sefer satışım sefil bir şekilde başarısız oldu. Ürün iade edildi ve şimdi onu büyütmek ve kızım olarak adlandırmak zorundayım. Baba, bırak espriyi. İnsanlar müzemden bir şekilde bir şeyler satın almak istiyor. Bir tanesine yedi yüz doksan dokuz dolar veriyorlar. Babam hemen ciddileşti. Nereye gönderilecek? Böylece işimize başladık. Çok para getirdi. Ayrıca babam da bana yardım etti. Neredeyse her gün buluntular getirdi. Birkaç gün içinde kişisel jeoloğum eve alışılmadık kalıntılar içeren kavanozlar getirdi. Bir keresinde babam eve geldi ve kapıdan "Kızım Monica teyzenle karşılaştım dışarıda." Ne? Onun ne işi var burada diye sordum ve babam bana onu eve girerken gördüm dedi. Annem ve ben pencereden dışarı baktık ve dışarıda yatan küçük bir kısrak olduğunu gördük ve bu bir nedenden dolayı burun yerine farklı ayakları vardı. Bu bizim için bile olağan dışıydı. Babamla ona neden Monica teyze dediğini sorduğumda bana göre yüzleri benziyor dedi. Annem hemen ona dirsek attı ve babam kıkırdadı.
Annem gelirime rağmen satış işime çok kızdı ama benim ilgimi çekiyordu. O müzeyi biraz değiştirdim. Aydınlatma ekledim. Babam harap rafları onardı. Duvarları siyah boyadım. Güvenilir bir kilit yaptım. Bu benim işim haline geldi ve mükemmel bir kazanç sağladı. Sanırım babam bu yüzden çok ilgilendi. Başarılı bir şekilde müzakere etmeyi başardı ve bulgularımızı pakette gönderdik. Mutantları evde dekorasyon olarak kullanan, hatta birbirlerine hediye olarak veren insanlar vardı. İş çok iyi gitti. Ama bir gün müzeme geldim ve kapının kırılarak açıldığını gördüm. İçeri koştum ve bütün kavanozların yerde kırık dökük olduğunu gördüm. Hem yeni hem de eski buluntular sanki çiğnenmiş gibi kırılmıştı. Bunun olduğuna inanamadım. Çünkü bunun için çok çaba sarf etmiştik. Gözyaşlarımı tutamadım. Kırgınlık ve öfkeyle deli gibi bağırdım. Annem çığlıklarıma koşarak geldi ve hatta ortalığı görünce gözyaşlarına boğuldu. Birileri açıkça işimize devam etmemizi istemiyor dedi. Ben de belki birilerinin duygularını incittim diye düşündüm. Ya da belki bu daha ciddi seviyedeki insanların eseridir. Bunun sadece bir uyarı olabileceğini fark ettim ama pes etmek istemedim. Bu nedenle program sitesinde bir fotoğraf ve video ekledim. Ayrıntılı olarak gösterdim ve abonelere birinin işime müdahale ettiğini söyledim. Oradan bana destek yorumları yağdı. Abonelerimin benim için bu kadar endişelenmesine sevindim. Ama hepsi bu değildi. Akşam babam eve geldi. Yüzü morluklar ve sıyrıklarla kaplıydı. Saldırıya uğradığını, kim tarafından ve kaç tane olduklarını görmediğini, kafasına bir torba geçirildiğini söyledi. Babam üzerinde kısa bir kelime olan çık dışarı yazan bir not bulduğunu söyledi. Müzemizle ilgili olduğunu anladı. Eşyalarımı toplamak istedim ama babam yaraları tedavi etmek için eczaneden bir şeyler olması gerektiğini söyledi. Annem ve babamla üçümüz eczaneye gittik ve eve döndüğümüzde müzemiz gibi dairemizin de dağıldığını gördük. Görünüşe göre bu benim programla ilgili bir videoma bir yanıt. Sonra burada kalmamızın gerçekten imkansız olduğunu hissettik. Daireyle birlikte yanan şeyler ve ekipmanlar hakkında hiç ses çıkartmadım. Ne de olsa kazandığım tüm para evdeki banka hesabımda tutuluyordu. Bu nedenle eve döndüğümüzde o kadar endişeli değildim. Orada yaşadığımız geçen yıl boyunca çok para kazanmayı başardım ve babam da çok para kazandı. Ayrıca babama yapılan saldırının sigortasını yaptırdık. Manevi tazminat ve bazı ödemeler şirket tarafından yapıldı. Bu yüzden bunu yapanlara hitap etmek istiyorum. Beni duyabiliyor musun? Kesinlikle başka bir şey, bir tür iş bulacağım ve bilin ki parasız kalmadık. Hatta zengin bile olduk. Söyleyin arkadaşlar, böyle bir müzeyi ziyaret eder miydiniz? İlk önce orada ne görmek istersin ve oradan kendinize ne alırdınız? Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın.